Avukat davayı kabul etti. Yarın Zafer abiyi görmeye gideceğiz.
Ben de geleyim.
Senin aklın hala Coşkun olayında mı? Lütfen kafanı bulandırma böyle şeylerle.
Handan.
Hı.
Ben savcıya gittim.
Savcıya mı gittin?
Şş, Ada duymasın. Selçuk'un dosyasının yeniden açılmasını istedim.
Uras senin derdin ne? Coşkun'u kurtarmak mı istiyorsun?
Gerçeği istiyorum Handan. Coşkun eğer katilse zaten yakalandı içeride. Ama ya değilse? Ada bir merhaba demeyecek misin?
Kime? Bir daha bu eve gelmesem iyi olacak.
Handan, bak hepimiz zor günler yaşıyoruz. O da babasını kaybetti. Boş ver, takılma.
Ben zaten çok yoruldum. Aylin'le bütün gün dışarıdaydık.
Aylin nasıl?
Yekta'ya boşanmak istediğini söylemiş.
Ciddi misin? Sonunda cesaret etti demek.
Evet, çok kararlı.
Vay be.
Sevinmedin mi?
Sevindim. Yani Aylin için sevindim.
Yapma Uras. Yıllardır onu beklediğini biliyorum.
Ben beklesem ne fayda Handan. Aylin gençliğimizdeki gibi görmüyor beni. Zaten oğlu da istemiyor.
Aylin gerçekten çok yıprandı. Yekta'dan ayrıldığı zaman her şeye baştan başlayacak. Etrafına farklı bir gözle bakacak. En önemlisi kim olduğunu hatırlayacak. Seni de hatırlayacak.
Selçuk'la benim şansımız olmadı. Belki bundan sonra sizin olur.